Geldim kapına yayan sen değil misin beni hapı hallara koyan Hayde dünaya geldim sana sevdaya geldim Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim Ay vurur ayağım beyan geldim kapına yayan sen değil misin beni hapı hallara koyan Hayde dünaya geldim sana sevdaya geldim Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim Ya ben anlatamadım ya sen anlamayızdın Ellere yavruldum bana tanlamayızdın Ya ben anlatamadım ya sen anlamayızdın içimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yarım Boylarına bakarım saçına gül takarım Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerım Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yarım Boylarına bakarım saçına gül takarım Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım Ya ben anlatamadım ya